Merhaba, senin adın ne? Ben Primo. Ben de Colt, memnun oldum.
Ben.
Ya sana bir şey soracağım da sana da böyle biraz garip gelmedi. Okulun ilk günü olmasına rağmen herkes şu an okul bahçesinde oynuyor.
Hı hı.
Daha okulun ilk günü ya. Sadece sınıfta ikimiz varız. Ne kadar çabuk herkes arkadaş oldu. Böyle herkes çok havalı. Sonuçta normal bir okul değil biliyorsun, hani yetenek okulu.
Evet.
Herkesin böyle bir burnu Kaf Dağı'nda görüyor kendini, böyle havalı. Ne kadar aptal kişiler var.
Aynen.
Özellikle Leon diye birisi var. Az önce onu gördüm, herkesi küçümsüyor.
Ay.
Onu hiç sevmedim ya.
Ben de.
Sen gördün mü onu?
Ben de.
Tanıştığın birileri oldu mu senin de yani?
Ya Leon'u ben de gördüm. Leon gerçekten salağa benziyordu.
Oldu mu? Senin tanıştığın birileri oldu mu? Primo. Primo. Primo nereye bakıyorsun? Primo.
Aa, sanki birisini gördüm gibi.
Primo.
Sessiz ol bir dakika dur.
Nerede? Hani nerede, ben göremiyorum. Primo. Primo. Ya nerede olduğunu söylesene, ben de göreyim, merak ettim. Nereden bahsediyorsun Primo? Primo nereye bakıyorsun ya? Niye böyle bir şey? Primo. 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 Cevap versene Primo. Primo dondu, bir şey oldu. Primo neyi gördün? Primo söyle ya. Primo. Primo.
Sanki birisini gördüm gibi. Şurada bak. Bir tane gölge var gibi oldu, gördün mü sen de?
Nerede? Göremiyorum ki. Nerede gölge var ya?
Bak.
Primo söylesene bir.
Şurada bir gölge var gibi.
Nerede?
Gördün mü? Şurada bir gölge var gibi, sanki bir şey var.
Göremedim, göstersene. Bunların ikisi de birbirinden salak. Bunu hemen gidip Mortis'e söylemeliyim. Bakalım onlar öğrendiği zaman bize tepkiniz ne olacak sizin?